Covid-19 ülkemize geldiğinden beri, Mart ayından beri Covid polikliniğindeyim. İlk olarak servisle başladı. Şu an aşı birimindeyim. Yani bir yıldır. Evet, Covid geçirdim. Geçen yıl Nisan ayında geçirdim. Tabii ki ağır, zor bir süreçti bizim için. Belki profesyonel olarak bu işin içindeyiz ama bizim de duygularımız var. Emek verdiğiniz her şey sizi yıpratıyor. Yani sahipleniyorsunuz. Sizin anneniz, sizin babanız, benim kardeşim olabilir. Yani o süreci anlatmak çok zor. Sadece yaşıyorsunuz. Onlarla birlikte siz de yıpranıyorsunuz. İşimizi de yapıyoruz ama doğuştan gelen bir şeyi de devam ettiriyoruz. Sadece hijyen, maske ve mümkün olduğunca sosyal mesafe. Yani biz bir şeyler için emek veriyoruz ki kadınlar, erkekler bir kişiyi düşünürken kadınlar her tarafı düşünüyor. Daha çok dikkat edelim, daha çok eğitim verelim, çocuklarımızı daha çok yönlendirelim.
Pandemi hastanesinde görev aldım. Pandemi hastanesinde Covid'li hastalarla iç içe birebir aktif bir şekilde çalıştım. Kasım ayında ben de virüs kaptım maalesef. Benden dolayı aylardır özenerek koruduğum eşim de virüs kaptı. Benim için çok üzücü olan kısmı kendimden ziyade çevremdeki sevdiğim kişilere zarar vermek oldu. Biz kadınlar olarak daha düşünceliyiz. Çevremizdeki olaylara karşı, sosyal yaşamımızda, hayatımıza çıkan zorluklara karşı daha çok düşünüyoruz, daha çok dertleniyoruz, yeri geliyor daha çok üzülüyoruz. Covid sürecinde de tabii ki daha çok yıprandık. Gerek sevdiklerimizi düşünmekte, gerek buradaki hastalarımızı düşünmekte, zor durumlarını görüp hep beraber daha çok üzüldük. Sonuçta vicdan olarak, merhamet olarak evet erkeklerden fıtrat olarak biraz farkımız var ve bu bizi daha çok yıprattı. Çocukların tecavüze, tacize uğramadığı, kadınların özgürce istediği saatte dışarıda gezebileceği bir Türkiye olmasını dilerim. Hem cinslerimin de birbirlerine destek olmasını ve güçlü durmasını isterim.
Hepimiz için çok zorlu süreçler oldu. Kimimiz arkadaşlarımızı kaybettik, kimimiz akrabalarımızı kaybettik. Bu dönem tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok ağır kayıplar verdirdi bize. Sağlık çalışanlarımızdan da birçok kaybımız oldu. Ama her şeye rağmen biz görevimizin başındayız, görevimizi icra ediyoruz.
Ne kadar zor olursa olsun biz en ön safhalarda gene savaşmaya devam edeceğiz. Ama bugüne özel kesinlikle Dünya Kadınlar Günü'nden ötürü tüm erkeklerden, tüm kadınlardan, tüm dünyadan rica ediyoruz ki artık kadınlara şiddete dur diyelim.